Bir engel yok.
Eskiden.
Evet. Özel idarenin altındaydı. Şeyi getirdim.
Şöyle bak.
Eski Gülhane'nin verdiği evrak.
Bak bak tamir ettim yani. Mesela çiçeğine bak. O zaman Tuncay abi de oldu. İşçi oldu o zaman.
Biri fotokopi çektirmeye gitti.
Sonradan işçi.
Birisi bir <laughs>
Bravo. Nereden nereye?
kaç yıl oldu başkanım?
5, 6, 10, 2010, 2013'te biz tanışmışız.
2013'te.
7,
1984 yılında malzeme götürdüğümüz karakoldan geri dönerken, tabii ben şofördüm. Diğer bir arkadaşım daha vardı arkamızda. O da şoför. Malzemeyi götürüp geri dönüşte pusu atmışlar. Konvoy halinde pusuya düştük. Pusuda yanımdaki asubayla, subayla ben yaralandık. Bundan sonra işte tedavi süreci başladı. Aşağı yukarı 2 yıl sürdü. 2 yılın sonunda ondan sonra ben herhangi bir girişimde bulunmadım. Daha sonra 1998 yılında Sosyal Güvenlik Kurumu'na başvuru yaptım. 2 yıllık bir süreçten sonra evrak kaybettiler. Öyle kaldı. Ben de uğraşmadım. Resmi işlemler de o şekilde kaldı. Tekrar başvuru yaptık ve o başvurunun sürecinden sonra emekliliğimiz sağlandı.
2005.
Evrak için Jandarma Genel Komutanlığı'na şehadet belgesi herhalde. Şehadet belgesi için başvurduk. Şehadet belgesinin sonunda bu Devlet Övünç Madalyası işlemi başlatıldı sanırım. Ondan sonra işte bir iki yıl sürdü. 2 yıldan sonra da Devlet Övünç Madalyamızı aldık. Övünç Madalyası'na 37 yıl.
Peki Devlet Övünç Madalyası'nı ilk gördüğünüzde duygulandınız mı?
Tabii, evet. Ölmek güzel bir şey ama yani vatan için ölmek daha güzel bir şey.
Evet.
1984 yılında Hakkari'de askerlik hizmetini yaparken bölücü terör örgütü mensubu teröristlerin saldırısı sonucu yaralanmış ve kendi bildiği kadar kendi çapında o zaman bir müracaatta bulunmuş, yalnız gaziliği onaylanmamış. 2013'te biz tanıştığımızda elindeki evraklarına baktık ve tekrar malul gazi olabilmesi için biz müracaatlarını yaptık. Yaklaşık 2 yıl süren bir yazışma ve işlemlerin sonucunda 2015 yılında biz Lokman abimizin malul gazi olarak tüm haklarını aldık.
Devlet Övünç Madalyası eksikti. Süreç içerisinde de bir evrak için biz Jandarma Genel Komutanlığı'na müracaat etmiştik ve 2005'ten sonra işlemlere başlıyor. 2015'ten sonra ve bugün geç de olsa 37 yıl sonra Lokman abimize Cumhurbaşkanımızın tevcihiyle Devlet Övünç Madalyası Sayın Valimiz Gökmen Çiçek tarafından teslim edildi.
Başkanım sen de imitasyon gibi yap.